Gene enteresan bir rivayet. Sahabe-i kiramın bir tavrını da görüyoruz burada. Enteresan. İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah Ebû Mûsâ el-Eş'arî radıyallahu anh'tan nakletmişler. Efendimiz buyurdu ki ala kulli muslimin sadaka. Sadaka vermek her Müslümanın vecibesidir, vazifesidir. Ebû Mûsâ el-Eş'arî radıyallahu anh dedi ki eraeyte in lem yecid. Verecek sadaka bulamazsa ne yapsın? Kale Efendimiz buyurdu ki ya'melu biyedeyhi feyenfe'u nefsehu ve yetesaddak. Elinin emeğiyle çalışır, kendi nefsine de faydalı olur, kendisi de istifade eder ve yetesaddak, artanı da tasadduk eder. Kale gene dedi ki eraeyte in lem yestati'. Bunu yapamazsa ne yapsın? Kale buyurdu ki yu'inu zel hacetil melhufe. İhtiyaç sahibi darda birine yardım etsin. Bunu da yapamazsa ne yapsın? Kale buyurdu ki marufu veya hayrı emretsin. Bunu da yapmazsa ne yapsın? Kale buyurdu ki yumsiku ani'ş şerri. Şerden uzak dursun. Kötülükten uzak dursun. Fe inneha sadaka. Zira bu da sadakadır. Bunu da yapamıyorum diyemez insan herhalde yani. Evet. İşte bunlar bize aynı zamanda mümin hassasiyetini, mümin nezahetini de öğreten şeyler. Sahabe-i kiramın özelliği bu. Bir şeyin ucunu yakaladılar mı onu gidebileceği yere kadar götürüyorlar. Bu çok büyük bir özellik hakikaten bizim için özellikle. Yani orada dinleyenler için belki o anda ikna edici olur. Onlar zaten teslimiyet üzere dinliyorlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i. Fakat tabii bizim için bu özellikle çok öğretici. Bilhassa bu cenaze namazlarında İmam Efendi namazdan sonra dönüp merhumu nasıl bilirsiniz diye soruyor, cemaat de iyi biliriz diyor ya. Bunun işte arka planında da gene böyle bir hassasiyet var. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün arkadaşlarıyla bir sohbet meclisindeyken yanlarından bir cenaze geçmiş. Orada bulunan birisi, ben tanıyorum bu mevtayı, iyi biriydi, Allah rahmet eylesin, iyi bir arkadaşımızdı, kardeşimizdi demiş. Hazreti Ömer vecebet demiş, vacip oldu. Demişler ne vacip oldu ey müminlerin emiri? Demiş ki biz aynen böyle sizinle oturduğumuz gibi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayattayken onunla bir mecliste oturuyorduk. Gene aynen böyle bir cenaze geçti buradan. İçimizden biri dedi ki ben bu kardeşimizi tanıyorum, çok iyi biriydi. Efendimiz de benim dediğim gibi vecebet buyurdu. Vacip oldu. Biz de sorduk, ey Allah'ın Resulü ne vacip oldu? Buyurdu ki ey ümmetim, siz Allah'ın yeryüzündeki şahitlerisiniz. Sizden 4 kişi bir mümin için bir hüsnü şehadette bulunsa, biz bunu iyi biliyoruz, iyi tanıyoruz, biz bundan razıyız dese Allah onu bağışlıyor. Hazreti Abbas radıyallahu anh oradaymış. Hemen atılıyor. Diyor ki Allah'ın Resulü 4 kişi olamadık, 3 kişi olsak, bu şahitliği 3 kişi yapsak gene bağışlar mı? Gene bağışlar buyuruyor Efendimiz.
Devam ediyor. Ey Allah'ın Resulü, iki kişi olsak gene bağışlar buyuruyor Efendimiz. Diyor ki artık utandık, soramadık. Bir kişi olsak bağışlar. İki kişi de kaldı bu. Dolayısıyla bu tür şeyler bizim için hakikaten çok kıymetli, çok önemli. Sahabe-i kiramın hayrı araştırmadaki hassasiyetini de gösteriyor. O hayra ulaşma, hayrı elde etme konusunda o kadar hırslılar ki, o kadar hassaslar ki, o olmazsa bu, bu olmazsa bu, bu olmazsa bu, sonuna kadar işi götürmeyi bir gereklilik sayıyorlar ki mahrum kalmasınlar. Dolayısıyla bu bize de aynı şekilde bir kazanım olarak geliyor. Cenab-ı Hak onların tamamından razı olsun. Biz de onlara layık nesiller eylesin. Gene İmam Müslim, gene Ebû Hureyre radıyallahu anh'tan nakletmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, Es-salavatul hamsu, beş namaz, beş vakit namaz. Vel cum'atu ilel cum'ati, bir cumadan diğerine, ve ramadanu ile ramadane, ve bir ramazandan diğerine. Bütün bunlar mükeffiratun lima beynehunne, kendi aralarında işlenen günahlara kefarettir. O günahları örtücüdür. Bir şartla ideştunibetil kebair, büyük günahtan içtinap edilmişse, büyük günah işlemekten kul kaçınmışsa, beş vakit namaz kendi aralarında, cuma bir evvelki cumadan itibaren ve Ramazan bir evvelki Ramazan'dan itibaren işlenen günahlara kefarettir. Burada hadis-i şerifin son kısmındaki kayıt üzerinde ulema durmuş. Büyük günahlardan kaçınılırsa, kişi kaçınırsa, bu acaba hiç büyük günah işlemese demek midir? Yoksa büyük günah işlemekte ısrar etmese demek midir? Diye düşünmüşler. Şöyle diyenler olmuş. Bir kimsenin küçük günahları varsa ve fakat onları işlemekte ısrarlı değilse, büyük günahlardan kaçındığı için onun o ısrar etmediği, hasbelbeşer işlediği o günahlar affolur. Eğer küçük günahlarda ısrarı varsa kulun salih amellerle bağışlanır. İşte bu hadis-i şerifte anlatılan ibadetlerde olduğu gibi küçük günahlarda ısrar ediyor ama büyük günahı yok. İşte o kimsenin günahları bu ibadetlerle, bunlar vesilesiyle bağışlanıyor. Bir kimsenin hem büyük günahları hem küçük günahları varsa salih ameller sadece küçük günahların bağışlanmasına vesiledir. Büyük günahların bağışlanması için kişinin tevbe etmesi gerekir. Bütün bu anlatılan hususlara kul hakkı dahil değildir. Eğer kul hakkı varsa onunla helalleşmeden o haktan doğan vebalin, günahın bağışlanması söz konusu değildir demiş ulemamız.